Hocam merhaba. Ee, Denizlispor on dört takımında hocam, on beş takımı, on beş takımında e, çalışıyorsunuz.
Merhabalar Ömer Bey, hoş geldiniz. on beş dakika.
Bugün de güzel bir maç yaptınız.
Evet.
Hazırlıklar uzun süredir devam ediyor. E, neler söylemek istersiniz değerlendirecek olsak?
Ee, Ömer Bey, şimdi uzun bir süredir zaten çalışıyoruz. Yani e, Ağustos ayından beri çalışan bir takımız. Yapmaya çalıştıklarımızı bugün e, çok anlamda, çoğunu yaptığımızı düşünüyorum. E, iyi çalışıyoruz, disiplinli çalışıyoruz. Ben geçen yıllarda tabii size röportajlarda hep söylüyorum. Çalıştığımız gruplarda, takımlarda oynatmaya çalıştığım bir sistem var. E, oyunun iki yönünde e, oynayabilen bir takım yaratmaya çalışıyorum. E, bugün de Altınordu takımıyla yaptık. E, onlar da tabii iyi bir takım, altyapıya önem veren bir takım. E, ben istediklerimi aldığımı e, düşünüyorum. Oyun olarak iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. E, dışarıdan da göze hoş gelen bir oyun oynamaya zaten çalışıyorum. Yani çocukların amaçları, hedefleri doğrultusunda e, çalışmamıza devam edeceğiz.
Evet hocam, bu o, Denizli'nin sporun geleceği diyebilir miyiz bu yaş grubuna? Çünkü buradan başlıyor, yukarı doğru devam ediyor.
Tabii.
Burada ne kadar iyi gelişirse e, üstte o kadar iyi çıkar.
Tabii tabii. Yani e, bu işin temeli U on dört, U on beş, U on üç. Bu yaşlar çok kritik yaşlar. Buralardaki e, yaptığınız antrenman, çocuklara kazandırdığınız her şey e, ileriye yansıyor. Artık tabii on dokuzda, on yedide o seviyelerde biraz daha bir şeyler oturuyor. Ya da hani olumsuz şeylerin değişmesi zor oluyor ama bu işin en temeli işte on üç, on dört, on beş yaşlarındaki çocuklara verdikleriniz hem daha çabuk alıyorlar hem de doğru antrenman, doğru yönlendirmeyle e, ileriye dönük daha iyi şeyler ortaya çıkıyor. Ki bunların e, şeylerini biz gördük. Yaptığımız şeylerin doğrularını gördük.
Evet hocam, e, gayet iyi iki e, gol gördünüz. Kaleniz ikisi de penaltıdan.
Evet, iki tane penaltıdan tabii gol gördük. Ben e, hiçbir zaman e, skora takılmıyorum. Ama ben şuna takılıyorum. Yani bugün Altınordu'ya karşı yapabildik mi? E, yani çalıştığımız geçiş oyunları var. Bunları çok doğru yaptık. Yani hiç pozisyon vermeden bir oyun oynadık. E tabii Altınordu iyi bir takım. Yani altyapısına önem veren bir takıma karşı pozisyon vermeden bu şekilde e, başa baş oyun oynuyoruz ve pozisyon üstünlüğü, oyun üstünlüğü bizdeydi zaten. E, şimdi bu görüntüyü e, görmek, e, yani bunlar Denizli'nin geleceği, bu çocukları bu şekilde görmek e, beni bir antrenör olarak çok sevindirdi, çok da sevindiriyor. E tabii bundan sonraki süreçte aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Hangi rakiple oynarsak oyun disiplininden kopmadan e, karakterli, kişilikli oyuncular yetiştirmeye devam edeceğiz. E, maç kazanmak için her şeyi yapan, e, yani her şeyi mubaktır diyen bir hoca hiçbir zaman olmadım. E, bundan sonra zaten olmam. Daha önce söyledim, hedefleri olan bir hocayım. E, bu doğrultuda da çalışmaya devam edeceğim dedim. E tabii böyle güzel maçlar, güzel görüntüler görünce e, bir hoca olarak ben de e, zevk alıyorum. Yaptığımız işten keyif alıyorum.
Evet hocam, bu yaş grubu futbolcu hazırlamak, yetiştirmek değil mi hocam?
Evet.
En bir temelden başlayarak devam etmek.
Evet.
Bugün de yaklaşık altı yedi aydır da çalışıyorsunuz.
Evet.
Bugün bu maçı izlediğinizde yaptığınız çalışmanın karşılığını aldık diyebilir misiniz?
Ben bugünkü maçtan sonra bunu e, gönül rahatlığıyla diyebilirim. E, bunu şuradan da tabii anlıyoruz. Yani maçı izleyenlerden çok fazla e, hem bizim hocalarımız hem Altınordu hocaları, işte başkanlar geldi. Yani hepsinin ortak şeysi çok zevkli, çok güzel bir maç oldu. İki takım da oynamaya çalışan bir takım görüntüsü vardı. E, yani bugün amacına uygun bir maç olduğunu düşünüyorum ben. E, oynamaya çalışan amacı iki kulübün de amacının oyuncu yetiştirmek olduğunu biz birçok e, saha içerisinde yapılanlarla gösterdiğimizi düşünüyorum.
Evet, yetenekli oyuncular da var hocam takımınızda gerçekten.
Evet, evet. Yani amacımız oyuncuların e, ön plana çıkması, yetenekleri e, Türk futboluna, öncelikle Denizlispor'u sonra Türk futboluna kazandırmak. E, bu konuda da tabii bugün takdir topladığımızı düşünüyorum. E, İnşallah bundan sonraki süreçte tekrarlıyorum, yani bu şekilde devam edeceğiz. Hem oyuncularla hem bizlerle. Yani e, Denizlispor bizim hep ortak paydamız. E, bizler Denizli'yiz, Denizli çocukların tabii ön plana çıkartıyoruz. E, İnşallah ilerleyen yıllarda ben inanıyorum bu çalıştığımız iki bin altı grubundan, bunu iki bin beş grubunda da söylemiştim. iki bin altı grubundan da ilerleyen yıllarda inşallah e, Denizlispor'a daha sonra Türk futboluna hizmet edecek oyuncular çıkacaktır.
Evet hocam, bu arada ligler e, oynanmayacak sanıyorum değil mi sizin yaş grubunda?
Yani Ömer Bey şimdi şöyle, büyük ihtimalle oynanmayacağını biz düşünüyoruz. E, zaten bu şartlarda da zor. E, hala tam anlamıyla bitmiş değil. E, bizler özellikle on dört, on beş, on altı hatta on yediyi de katabiliriz. O liglerin oynanacağını düşünmüyoruz. E, on dokuzun başlayıp başlayamaması da herhalde birkaç gün içinde daha netlik kazanacak. Tabii on dokuz takımımız çalışıyor. Onlar da aylardır çalışıyor. Başlayacakmış gibi. Ama ben şu ortamda bizimkilerin başlamasını çok zor görüyorum.
Peki hocam, teşekkür ederim. Size başarılar var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim Ömer Bey. Çok sağ olun. Her zaman yanımızdasınız. Size teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam, başarılar.
Sağ olun.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.